Senem Hanım başından beri tuhaf aslında. Yani bir taraftan en marjinal çıkışları yapan Bahçeli var. Yani en marjinal talepleri. O başında sürecin biliyorsunuz Öcalan gelsin demişti meclise. Daha sonra Öcalan'ın dediği oldu. Öcalan siz İmralı'ya gelin dedi ve İmralı'ya gidildi. Dolayısıyla en marjinal, en radikal adımları atan Devlet Bahçeli ama diğer taraftan bu konuda sessizliğini uzun süre sürdüren, tavır almayan, bir duruş göstermeyen Erdoğan var. Yani Erdoğan açıkçası bunun siyasal sonuçlarından endişe ediyor. Kendi seçmeninde yaptığı kamuoyu araştırmalarında da seçmenin tepkisini görüyor. Sadece Orta Anadolu değil, muhafazakar Kürtlerde de İmralı'ya gidilmesine karşı bir tepki var. Dolayısıyla o tepkiden dolayı bugüne kadar sessiz yürütmeye çalıştılar. Bir İmralı fotoğrafı vermemek, İmralı görüntüsü vermemek, İmralı'nın adını kullanmamak ama bir taraftan da gidip görüştüler. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin hayır demesinin, İmralı'ya gidilmesine üye vermemesinin, heyete milletvekili vermemesinin bu kadar çok tartışılmasının sebebi de bu. Yani siyasi maliyetine bu işin Cumhuriyet Halk Partisi'ne ortak etmek istediler. Bir taraftan komisyonda yer almamızı arzu etmiyorlardı. Ama İmralı'ya gitme konusu gelince Cumhuriyet Halk Partisi'nin ısrarla gitmesi için çalıştılar, çabaladılar. Kaç gündür komisyon kararından sonra iktidar medyası CHP'nin neden gitmediğini konuşuyor. Yani herkes niye CHP gitmedi?
Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi kendi ontolojik varoluş sebebine uygun hareket etti.
Ama çok özür dilerim.
Yani biz
Evet, onu yine ayrıca açarız. Çok özür dileyerek bu şurada bir araya girmek istedim. O da şu. Hani dediniz ya toplumsal tepki nedeniyle aslında sessiz sedasız, hani AKP açısından söylediniz özellikle bunu, bir süreci yürütmeye çalışıyorlar. Mesela dün uçakta Güney Afrika dönüşünde Cumhurbaşkanı Erdoğan AKP Genel Başkanı'na CHP'nin kararı soruldu. Üye vermemesi sizin kararınız soruldu. Şimdi normal şartlarda bugüne kadarki tepkilerine ve değerlendirmelerine bakacak olursak burada CHP'ye yönelik tepkisinin yüksek olması beklenir değil mi Erdoğan'ın? Fakat hiç değinmedi bile doğrudan bu soru sorulmasına rağmen doğrudan CHP üzerinden hiçbir yorum yapmadı. Keza aslında ben bir adım daha ileri gideyim. Mesela Sayın Bahçeli de genel olarak grup toplantılarında önemli ölçüde bu tür kararlar sonrasında ya da Cumhur'un istediği bir şey olmadığında CHP'ye son derece sert ifadelerle yüklenen bir isim. Aslında onun da bugün çok fazla CHP'ye o anlamda bir yükleme yapmadığını gördük. Mesela az önce yaptığınız şeyle ben bunu birleştirebilir miyim sizce? Aslında bunun göstergesi mi? Hani o sessiz sedasız kamuoyunun yanlış bildiği yöntemleri yaptıkları için böyle bir hani çok da açıktan şey yapmayalım çabası mı bu sizce?
Senem Hanım, Bahçeli için aynı şey geçerli diyemem. Çünkü Bahçeli bunun siyasal sonuçlarına da katlanmayı göze almış bir şekilde hareket ediyor. Yani kararı doğrudur, yanlıştır ama kararlı bir tutumu var ve başından beri, yani bu sürecin başından beri hani 1 Ekim'de DEM Partililerin elini sıkmasından bu yana tutarlı bir duruş içinde. Burada Erdoğan'ın tavrı ile ilgili bir değerlendirme yapmak lazım. Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'ni İmralı üzerinden tartışmanın kendisine zarar vereceğini düşündüğü için ya da Cumhuriyet Halk Partisi niye İmralı'ya gitmiyor diye suçladığında kendi pozisyonunu netleştireceği için orası flu kalsın istiyor. Yani orada o alanda kendisi girmiyor. Hatırlarsanız grup konuşmasında da komisyon en doğru kararı verecektir dedi.
Doğru.
Yani AK Parti hiçbir zaman komisyon kararına kadar komisyon günü bile biz sorduğumuzda gidilmeli, gidilmelidir, bu çözüm için en doğru iştir falan demedi.
Doğru. Temsilci konuşmadı.
Erdoğan'ın tavrı
Doğru.
tabii iyi olursa benden, bu sürece katkısı olursa, bunun siyasi sonuçları bana yararsa sorumluluk benim olur, faydası benim olur ama sonuç olumsuz olursa sorumluluk komisyonun olur mantığında. Yani iyi olursa benden, kötü olursa komisyondan. Dolayısıyla böyle hani kararlı, ilkesel, böyle olması gerekir deyip onun siyasal sonuçlarını da göze alarak bir tutum içinde değil. Zaten Erdoğan'ın bu süreçte asıl hedefi ben Kürt sorununu çözmek falan olduğunu düşünmüyorum. İktidarını korumaya çalışıyor. İktidarını korurken de muhalefeti bölmek temel amacı. Yani bizim işte DEM Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında bir ayrılık yaratmak. Mümkünse kendi tarafına çekebilmek. Yani hem bir taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'ni etkisiz bir siyasi parti haline dönüştürmek için adımlar atıyor. Diğer taraftan muhalefeti bölmeye çalışıyor. Dolayısıyla hani öyle kararlı, hakikaten bu iş çözülsün noktasında değil. Zaten bu sorunun asıl çözümünün demokratikleşme olduğunu Erdoğan bilmiyor mu? Yani demokratikleşmeyle ilgili hiçbir adım atmayacaksınız. Yani yargı bağımsız olmayacak. Basın özgür olmayacak.
Evet.
Ülkede demokrasi olmayacak. Ama Kürt sorunu çözeceksiniz. Böyle bir şey mümkün mü? Dünyanın neresinde böyle bir şey mümkün olmuş?
Evet.
İrlanda'da da değil. İrlanda'da çözüm sürecinde yargı reformu var, polis reformu var. Yani biz Türkiye'de sadece İmralı'ya sıkışmış bir güvenlikçi politikayla gidiyor iş şu an.
Aslında söylediğiniz bu son bölüm gerçekten üzerine vurgu yapılan bir bölüm. Tam da orada ben mesela Ertuğrul Özkök'ün bugünkü yazısından ilgili bölümü şöyle bir hatırlatayım. Mesela diyor ki, mesela şöyle yazmış, daha önce 4 defa bir çözüm adımı atıldı ve ben her seferinde aslında destekledim. İlk defa biraz daha farklı bir duygudayım. Mesela CHP'nin bu kararını doğru buluyorum demiş Ertuğrul Özkök ve neden olduğunu anlatırken şöyle bir bölüm var. Diyor ki Bundan önceki bütün açılımlarda Türkiye'de göreli bir özgürlük ortamı vardı. İyi kötü bir medyası vardı. Adalet ve yargısı bugünkü duruma gelmemişti. Herkes fikrini iyi kötü söyleyebiliyordu. Seçilmiş belediye başkanları ailelerinin çoluk çocuğunun önünde evlerinden alınıp götürülmüyordu. Atı alan Üsküdar'ı geçti referandumu geçmemişti. İktidar seçimle kaybettiği belediyeleri kayyımlarla geri almaya teşebbüs dahi etmiyordu gibi maddeleri sıralamış. Siz de aslında tam da bu noktadasınız değil mi? Yani demokrasi ise tüm Türkiye ve herkes için demokrasi. Bu böyle yaban çelişkilerle bu süreç yönetilmez. Tam da bu muydu en önemli gerekçeniz?
Senem Hanım, tabii çok gerekçe var. Yani çok hızlı sıralayabilirim.
Tabii.
Ama en önemlilerinden birisi bu. Yani bakın, biz bir Türkiye İttifakı dediğimiz bir şey var. Yani 2009 yerel seçimlerinden bu yana biz Kürt seçmenin, Kürt yurttaşların oyunu aldık. Yani hepsini değil ama büyük ölçüde İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, büyük kentlerde oyunu aldık ve seçilmesine arkadaşlarımızın katkısı oldu. Bizim orada kurduğumuz o Türkiye İttifakı dediğimiz şeyin temelinde yatan şey demokrasi ve adaletti. Yani biz demokrasi ve adalet noktasında Kürt seçmenle, milliyetçi seçmenle, yani hiç bir araya gelmeyeceğini düşündüğümüz seçmen grupları bir araya geldiler. Niye bir araya geldiler? İşte uygarlığın üzerine inşa edildiği ortak değerler noktasında. Bu demokrasiydi, adaletti. Biz onun çerçevesinde bir ittifak kurduk. Dolayısıyla bugün Türkiye'de Kürt sorunu dediğimiz şey çözülecekse o da sadece Kürt sorunu değil elbette. Gençlerin, kadınların sorunları da, bu ülkede yoksulların sorunu da demokrasiyle çözülecek. Dolayısıyla demokrasi ve adalet olmadan bu ülkede herhangi bir sorun çözülemez. Bu kısa vadeli bir çözüm olur. Yani siz bugün Öcalan'la görüşürsünüz, Öcalan talimat verir, işte bir takım yasaları çıkartırsınız. Ama asıl kalıcı çözüm bir toplumsal mutabakatla olur. Yani Türküyle, Kürdüyle herkesin ortak noktada, bir optimum noktada buluştuğu, dengede buluştuğu. Şimdi siz Öcalan'la görüştüğünüz zaman marjinal bir adım atıyorsunuz. Yani 40 yıldır bu ülkede terör eşittir PKK eşittir Abdullah Öcalan denen insana parlamentoyu ayağına götürüyorsunuz. Ne diyor bugün Bahçeli? Muhatap diyor. En önemli muhatap. Muhatabı parlamento değildir Öcalan'ın. Dünyanın hiçbir yerinde de bu tür çözümlerde ne İspanya ETA örneğinde ne İRA Birleşik Krallık örneğinde parlamento terör örgütü lideriyle doğrudan müzakere etmemiştir. Müzakerenin tarafı değildir. Parlamento olarak bizim bir görevimiz var. Biz demokratik denetleyici ve yasa yapıcıyız.
Komisyonda meşru zeminde konuşuruz. Kim görüşür? Güvenlik bürokrasisi görüşür, siyasi partiler görüşüyor, DEM Parti. Oradan bir siyasi mesajlaşma, kendi seçmenin de meşru gördüğü için bir siyasi mesajlaşma oluyor. Avukatları görüşüyor. Parlamentoyu dördüncü aktör olarak buraya eklemenin sürece nasıl bir katkısı var? Yani Öcalan bugüne kadar söylemediği ne işte söyleyecek? Bu sürece olumsuz yansır. Bakın bu ülkenin yani büyük çoğunluğu buna tepki duyuyor. Siz orada bir ortak mutabakat, bir ortak akıl oluşturabilir misiniz? İnsanların tepki duyduğu, seçmenin tepki duyduğu yerde.
Ama Tülay Hatimoğulları, bakın şimdi Dem Grup vardı. Çıkışta soru cevap yapılmış. Gazetecilerin sorularını yanıtlamış. Ve diyor ki Hatimoğulları ya da gruptaki konuşması da olabilir. Yanlış aktarmayayım, soru cevap değil. Şöyle daha yapacakmış. Gruptaki konuşmasını aktarıyorum şimdi. Tarihi bir görüşme oldu. Bu diyalog köprüsüne dönüşmelidir. Dünkü görüşmede Suriye sorununun çözümüne ışık tutacak konular konuşulmuştur. Öcalan hukuki ve siyasi çalışmalar için değerlendirmeler yapmıştır. Komisyonun Öcalan'la görüşmesinin zarar değil yarar sağladığını 86 milyon görecektir diyor. Ne diyorsunuz?
Senem Hanım, ben buna katılmıyorum. Bakın biz bu komisyona girerken de biliyorsunuz komisyona girdik diye eleştirenler oldu. Şimdi İmralı'ya gitmiyoruz diye eleştirenler oldu. Bu işte her ikisi de marjinal tutumdur. Yani komisyonu yok saymak, komisyona girmemek, meşru çözümü meclis çatısı altında kurulan bir komisyonu reddetmek de marjinaldir. İmralı'ya gitmek de marjinaldir. Eğer burada hakikaten bir çözüm istiyorsanız çözümün adresi parlamentodur. Pardon, muhatabı da Öcalan değildir. Bunu niye söylüyorum? Şimdi siz Kürt seçmenin bir kısmı bizim bu tavrımızdan memnuniyetsiz olabilir. Ama süreç içerisinde onların bizim nasıl doğru bir tavır içinde olduğumuzu anlayacaklar. Niye? Bu ülkede binlerce şehit ailesi var, on binlerce şehit ailesi var, gaziler var, güvenlik mensupları var, terörle mücadelede görev yapmış, askerin var, polisin var, onların aileleri var. Onların rızası olmadan, onların da tamam demediği bir şeyi nasıl Türkiye'nin ortak aklı, bir ortak çözüm olarak düşünebiliriz? Böyle bir şey mümkün değil. Biz bu sürece başlarken şehit ve gazi aileleriyle görüştük. Vakıflarıyla, dernekleriyle görüştük. Hepsi komisyona katılmamıza muvaffakat verdiler ve biz onlara söz verdik. Sizin içinize sinmeyecek hiçbir şey de olmayacağız dedik. Ve bu İmralı süreciyle ilgili de Abdullah Öcalan'la görüşülmesine hiçbirisi onay vermedi. Toplumun sinir uçlarıdır. Güvenlik personeli, gaziler, şehit aileleri. Dolayısıyla siz bir mutabakatı sağlıyorsanız bu ülkenin en geniş kesimleriyle mutabakat sağlıyor olmanız lazım.
Evet. Peki.
Orada da rıza arayacaksınız. Dolayısıyla böyle bir toplumsal rıza olmadan da burada bir çözüme gidilmez. Mümkün değil yani.
Şimdi hızlı hızlı biraz gidelim. Peki mesela yarın komisyon toplantısı var. Burada siz dünkü görüşmede ne konuşulduysa böyle tutanağı mı görmek isteyeceksiniz mesela?
Yani bir tutanak altına alındıysa o tutanağın komisyonla paylaşılması gerekir bir defa. Yani Abdullah Öcalan'ın telefon görüşmeleri, telefon konferans görüşmeleri, bunların hepsi sızdırılıyor. Bir şekilde kamuoyuna düşüyor. Kiminle ne görüşmüş? Yani parlamento meşru bir görüşme yapıyor, öyle değil mi? Parlamento çatısı altında kurulmuş bir komisyon bir heyetle gidiyor. Madem çözüme faydası olacak, bunların hepsinin şeffaf olması gerekir. Ne konuştular, ne görüştüler, o tutanakların getirilip o komisyona da bizim incelememiz, bilmemiz gerekir. Aksi takdirde çözüme bir katkısı olur mu? Yani madem çözüme çok katkısı olacağını düşünüyorlar, orada ne konuşuldu, ne görüşüldüyse toplumun, kamuoyunun, seçmenin bilgisi olması lazım. Komisyonun açık olması gerekir. Bizim komisyonun kapalı olmasına onay verdiğimiz şey sadece işte MİT Başkanı'nın, İçişleri Bakanı'nın, yani bir ihtimal ülkenin güvenliğiyle ilgili bir konuda gizli bir bilgi vermeleri gerekirse diye onay veriyoruz. Onun dışında hiçbir toplantıyı gizli olmasını kabul etmiyoruz. Komisyonda da getirip bize anlatmaları lazım her şeyi açıklıkla. Yani tutanak tutulduysa tutanaklar, arkadaşlar da oradaki görüşmeyi anlatması lazım. Ne olduğunu tüm Türkiye'nin bilmesi lazım.
Hı hı. Bu arada hani Öcalan hukuki ve siyasi değerlendirmeler yaptı, KJ'sini görüyorsunuz ya, o Tülay Hatimoğulları'nın açıklamaları onlar. Şu anda ekrandaki KJ'de gördüğünüz açıklamalar, onu bir kez daha söyleyelim. Tabii şöyle, mesela özellikle DEM yaptığı eleştirilerde CHP'nin bu komisyonda olması, daha doğrusu bu heyette, komisyonda da CHP bu heyette olması gerektiğini söylerken şunu da vurguladılar. Bu kararın, CHP'nin bu son kararının DEM tabanında, çünkü neredeyse son iki seçimdir değil mi? Ciddi bir tabanda ittifak var. Siz de buna vurgu yaptınız. Hani CHP'ye ve adaylarına güçlü bir desteği oldu DEM seçmeninin. DEM tabanında bir kırılma yarattığını söyledi. Mesela Tuncer Bakırhan. Siz de dediniz ya az önce, aslında iktidarın hedeflerinden biri DEM CHP makasını açmak, orada bir yarılma sağlamak diye. Şimdi o açıdan baktığınızda o ayrışma derinleşir mi sizce?
Bizim Senem Hanım tabii ki demin çelik çekirdeğinde diyeyim, bir kısım seçmende bundan dolayı memnuniyetsizlik olmuştur. Bunu görüyoruz biz. Ama bunun tüm Kürt seçmene teşmil etmemek lazım. Tüm Kürt seçmende böyle bir duygu olduğunu düşünmüyorum. Yani kentli, seküler Daha cumhuriyetçi, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren Kürt seçmen var. Orada bir rahatsızlık yok. Biz burada barışa karşı değiliz. Barışın doğru zeminde ve doğru muhataplarla olması gerektiğini söylüyoruz. Ve Kürt sorununu sadece güvenlik eksenine sıkışmış PKK'lıların dönüp silah bırakması ve Abdullah Öcalan'la görüşülmesi noktasına sıkıştırılmasını doğru bulmuyoruz. Kürt sorunu dediğiniz şey sofistike, çok katmanlı, tarihsel, jeopolitik etkileri olan, demokratikleşmeyle, ülkedeki demokrasiyle doğrudan ilgili bir şey. Yani biz aslında entelektüel düzeyde daha kapsamlı, makro düzeyde daha doğru bir çözüm temeli sunuyoruz. Bir demokrasi temeli sunuyoruz. Sadece Öcalan'la görüşmediğimiz için bu oluşan tepkilerin biz kendimizi ifade ettikçe azalacağını düşünüyorum ben. Çünkü biz Kürt seçmenle, Kürt yurttaşlarla demokrasi ve adalet temelinde bir birliktelik kurduk geçmişte. O birliktelik o temelde yürümeli. Aynı temeli milliyetçi seçmenle de kurduk. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne geleneksel olarak oy vermeyen daha milliyetçi seçmenden bahsediyorum. Bize son seçimlerde kendini ülkücü olarak tanımlayan seçmen de oy verdi, Kürt seçmen de oy verdi. Ortak payda neydi?
Hı hı.
Demokrasiydi.
Peki.
Ortak payda neydi? Adaletti. Yani daha iyi bir Türkiye'ydi. Biz o şeyi, ortak paydayı korumaya devam ediyoruz. Kürt sorununu tanıyoruz. Kürt yoktur demiyoruz. Kürt sorunu yoktur demiyoruz. Bu ülkenin ulusal çıkarları için, milli birliği, beraberliği için ne yapılması gerekiyorsa, Kürtlerin ülkeye aidiyeti için, Kürt seçmenin Türkiye'ye aidiyeti için ne yapılması gerekiyorsa onu yaparız.
Hı hı.
Meşru zeminde yaparız ve onun rasyonel bir denge noktasında olması lazım. Yani böyle marjinal adımlar sürece zarar verir. Öcalan'la görüşülmesi bana göre marjinal bir adımdır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne göre marjinal bir adımdır. Sürece katkısı olmaz, toplumsal rızaya katkısı olmaz. Senem Hanım, tutanakların gizli olmasına ilişkin bir oylama yapılmadı ki açık olması için bir oylama yapılsın. Aslında hiç oylamaya gerek yok yani.
Hı.
Doğrudan gelip arkadaşlar tutanakları, yaptıkları görüşmeyi komisyona sunmalı. Komisyonda oy çokluğuyla bizim katılmadığımız toplantıda oy çokluğu gitme kararı aldılar. Bir gizlilik kararı yani bu görüşmeyle ilgili alındığını ben bilmiyorum. Dolayısıyla orada ne tutanak tutulduysa getirecekler, komisyona verecekler. Yani bir açık olsun diye ayrı bir oylamaya gerek yok. Ama öyle bir oylama gerekirse benim şu an gördüğüm DEM Parti'nin açıklamasıyla beraber ekseriyet açık olsun diye oy verir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Yani DEM Parti de hareket ederse muhalefetle beraber Cumhur İttifakı ve MHP'nin de reddedeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Peki.
Çünkü zaten Devlet Bahçeli çok açık söylüyor. Sonu idam olursa olsun diyor yani.
Evet evet, bugün öyle söyledi.
Ama bu mevzu barışsa Herkes elini taşın altına koyar.
Dar ağacı olursun.
Mevzu barış değil ki. Yani siz parlamentoyu İmralı'ya götürdüğünüzde bir sadece sembolizmayı değiştiriyorsunuz. Yani Öcalan'ı parlamentonun muhatabı yaptınız. Biz buna karşı çıktık. Biz barışa karşı çıkmadık ki. Böyle büyük büyük laflar etmenin anlamı yok. Yani akılla duygu arasında denge kurmak lazım. Biraz duygusal bir çıkış yapıyor Devlet Bahçeli. Tabii kendi geleneğinin dışında da bir duygusallık. Ona da anlam veremiyorum ama.
Peki. Şimdi şöyle, barışsa eğer söz konusu olan, herkes taşın altına elini koyar ifadenizden yola çıkarak CHP'nin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da cumartesi günü paylaştığı videoda tam da bu ifadeyi kullandı. Biraz bölgedeki dengeleri hatırlatan bir cümle kurduktan sonra mesela CHP için risk almalıdır dedi, taşın altına elini koymalıdır dedi. Yani bir anlamda aslında sanki CHP'nin heyete üye vermemesini eleştirdi. Çünkü hemen onun arkasından geldi. Fakat ben genel olarak değerlendirmenizin zaten önemli ölçüde buraya da cevap niteliğinde olduğunu düşünüyorum ama eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyin lütfen. Daha çok ikinci bölümüne dair soru sormak istiyorum Kemal Kılıçdaroğlu tartışmasında. Orada CHP'ye arının çağrısı vardı. CHP hesap verebilir olmalı demişti. Çok da büyük tepki aldı. Fakat sonra tepkiler sonrası dün mesela yine iktidara yakın medya Fatih Atiye bir değerlendirme yapmış. Aynen ifadeleri şöyle: CHP'nin yolsuzluklarla anılmaması gerektiğini söylememden daha doğal ne olabilir? Ne deseydim, iddialar ortada, iddianameler ortada. Ne söylememi bekliyorlar? Ben yolsuzlukla ilgili bana bir şikayet olduğunda gereğini yaptım. İddianamede adı geçenler temizlenip gelsin gibi ifadeler kullanmış. Ne diyorsunuz Murat Bakan?
Senem Hanım, yani <laughs> komik Sayın Kılıçdaroğlu söyledikleri. Niye komik yani? Yargının siyasal bir yargı olduğunu kendisi bilmiyor mu? Biz beraber yaşamadık mı? Adalet yürüyüşünü niye yaptı Kemal Kılıçdaroğlu? Hak, hukuk, adalet diye bağıra bağıra biz Ankara'dan İstanbul'a kadar niye hep beraber yürüdük? Türkiye'de yargı siyasallaşmamış olsaydı, bizim arkadaşlarımız cezaevinde adil bir yargılanmayla girmiş olsaydı biz o yürüyüş yapar mıydık? O günden bugüne yargı daha da siyasallaşmadı mı? Yani Akın Gürlek'in attığı adımlar, bu iddianameyle ortaya çıkan gerçekler, kamuoyuna yapılan algı operasyonları, yani Tele1'in oğlunun üzerine olmasına rağmen Merdan Yanardağ cezaevinde. Merdan Yanardağ niye cezaevinde? Fatih Altaylı niye cezaevinde? Kemal Kılıçdaroğlu, önceki genel başkanımız bunu idrak edemiyor mu? Siyasallaşan bir yargı var. Siyasallaşan yargı eliyle Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olarak etkisiz kılınmak isteniyor. Yani siz aklansın gelsin dediğiniz bağımsız bir yargı değil ki. Zaten bugün bu iddianamenin kabul edileceğiyle ilgili kimin kaygısı vardı? Ya kabul edilmez iddianame.
Kimse kabul edilmeyeceğini düşünmedi. Çünkü yargı bağımsız değil. HSK bağımsız değil. HSK'nın neredeyse tüm üyelerini doğrudan ya da dolaylı olarak Erdoğan atıyor. Onun üzerinde tüm savcıların disiplin işlemleri, atama, tayin terfilerini Erdoğan yapıyor. Türkiye'de yargı bağımsız değil. Bizim arkadaşlarımız suçsuz, masum. Biz onların masumiyetini savunurken bunları iktidar yargısının eline teslim edelim, aklansın gelsinler, bize ne diyebilir miyiz? Hangi politikacı yapar? Bu bir siyasi operasyon, bu hukuki bir süreç değil ki. Siz Türkiye'de gerçekten bağımsız bir yargı olur, herkes buna inanır, güvenir. O zaman dersiniz ki kardeşim bağımsız yargı var. Yani Kemal Kılıçdaroğlu, Tayyip Erdoğan'ın İGDAŞ davasından, Akbil davasından ağır cezada tutuksuz yargılandığını bilmiyor mu? Tutuksuz, yani benim beklediğim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'ndan ben 6 yıl onun milletvekilliğini yaptım. 5 sene İzmir'de Büyükşehir'de grup başkan vekilliğini yaptım belediye meclisinde. Benim beklediğim bizim arkadaşlarımız yargılansınlar, evet biz öyle diyoruz, tutuksuz yargılansınlar, adil yargılansınlar demesi gerekir. Aklansınlar gelsinler ne demek ya?
Evet.
Ben hiç, hiç doğru bulmuyorum. Süreçle ilgili açıklamasını da Sayın Kılıçdaroğlu'nun doğru bulmuyorum. Varsa bir düşüncesi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nı o süreçte arardı. Bu karar alınmadan önce. Sayın Genel Başkanım derdi, önceki Genel Başkan olarak benim düşüncem budur. Bizim karar alma süreçlerimize etki ederdi. Az ya da çok ama karar alınmış, açıklama yapıyorsunuz. O kararı işte barış için, biz barış için elimizi taşın altına sokuyoruz Senem Hanım. Biz komisyon masasında varız.
Hı hı.
Kapsamlı, nitelikli bir çözüm olsun. Bu çözümle ilgili Türkiye'nin ulusal çıkarları çerçevesinde atılması gereken adımlar atılsın. Ama elbette biz bu ülkenin kurucu partisi, meclisin kurucu partisi olarak hayır diyeceğimiz durumlar olacaktır. Yani biz bu ülkenin denge noktasıyız, rasyonalite noktasıyız. Kurucu parti. Onun için bu kadar tartışılıyor. Karayılan açıklama yapıyor CHP ile ilgili. CHP böyle yapsaydı diye. Diğer taraftan bir kısım insan diyor ki komisyondan çekilin, CHP ile ilgili açıklama yapıyor. Biz hepsini değerlendirecek durumdayız yani. Değerlendiriyoruz ve nitelikli tartışmalardan sonra doğrunun bu olduğuna karar verip bir siyasal karar alıyoruz. O kararımızın arkasındayız. Türkiye için doğrusunu yaptık. Komisyonda olmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Barış için çaba sarf etmeye devam edeceğiz. Ama barışı bir güvenlik eksenine, etnik eksene yani sadece bir etnik sorun gibi, bir güvenlik sorunu gibi bir eksene sıkıştırılmasına doğru bulmuyoruz.
Evet. Peki. Çok kısa bir cevap rica edeceğim. Şimdi yarınki toplantıda daha çok bu İmralı görüşmesi üzerinde duracaksınız. Ben öyle anlıyorum ama sonra Cuma bir daha toplantı var galiba. Yanılıyorsam düzeltin beni. Artık bu hukuki altyapı sürecine mi geçeceksiniz komisyonda?
Şimdi komisyonun bir hukuk yapma şeyi yok. Çünkü bu komisyon bir ihtisas komisyonu değil. Yani yasama organı nasıl çalışır?
Ama öneriler.
İhtisas komisyonları üzerinden. Tabii ihtisas komisyonu üzerinden çalışır. Biz ancak bir komisyonun sonunda bir rapor sunarız. Şunlar yapılmalı deriz. Bizim orada önerimiz tutukluluk sürelerinin azaltılması, kayyum uygulamasının, yani tutukluluğun cezalandırmaya dönüştürülmemesi, kayyum uygulamasının kaldırılması, yani demokratikleşmeyle ilgili atılması gereken adımlar var. Bunların bir kısmı için yasal düzenlemelere ihtiyaç var ama bir kısmı için böyle bir düzenlemeye hiç ihtiyaç yok. Yani iktidar o adımları zaten atabilir. Tabii ki ceza infaz kanunu, Türk Ceza Kanunu'nda yapılması gereken düzenlemeler olacaktır. <coughs> Özür dilerim. Yani şuna kimse hayır demez. PKK'lılar silah bırakacak ve Türkiye'ye dönecekler. Biz bunu ister miyiz? Gidip YPG'ye, PYD'ye katılacağına silah bırakıp, Türkiye'nin o kadar üst bölgesi var, o kadar askerimiz, polisimiz var, jandarmamız var. Ülkeye dönmesi ve bununla ilgili yasal düzenlemelerin yapılması, yani askere tabii kurşun sıkmamışlar için bahsediyorum. Bu yasal düzenlemelerin yapılmasında Türkiye'nin çıkarları açısından bir sakınca yok. Bunlar geldiğinde bu öneriler, biz bunları değerlendiririz. Ama Bu işin bazı, temeli demokratikleşmedir, demokratikleşmedir, demokratikleşmedir.
Peki.
Hukuk devletidir, adalettir. Adaletin, demokrasinin olmadığı yerde hiçbir sorunun kalıcı olarak çözülebileceğine inanmıyoruz.